Merhaba, Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Sizlere şöyle bugün yine bu yılbaşı çiçeğimden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi artık görmüş olduğunuz gibi bu güzelliğim çiçeklerini geçmeye başladı. Şöyle bakar mısınız? Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bir taraftan geçiyor. Şimdi bu çiçeğimiz geçerken biz hangi işlemi uğra- uyguluyoruz çiçeğimize? Seneye daha iyi açması için. Şurada bakar mısınız nasıl güzel, daha bir taraftan açıyor, bir taraftan geçiyor. Dediğim gibi bu çiçeğimiz geçerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz şu geçmiş çiçeğini şuradan şöyle kopartıyoruz. Şunları artık teker teker toplama zamanı geldi üstünden, bitkimizi yormaması için. Şöyle şunu da alalım. Böyle geçmiş olanları, şurada da bir tane var. Şunu da alayım. Şunları alıp şöyle bir kenara koyuyoruz ve şurada da var. Şunu da alalım. Çok da rüzgar var gene. Şimdi bunları aldıktan sonra arkadaşlar şunu da alıyorum. Ve şöyle hepsini teker teker toplayacağım ben bunların üstünden. Şimdi topladığımız mesela şunu da alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim. Şunu da aldık. Şunu almış olduğumuz mesela bunun ucundan aldım ben e, şeyi. Şuradan şunu koparıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle döndürerek kopartayım. Şöyle bunların bu geçmiş olan filizlerini böyle koparıyoruz arkadaşlar. Ben bunları ne yapacağım? Şöyle şuraya kadar bitkimi ya da şuraya kadar toprağa gömüyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kısımda dışarıda kalacak. Böyle birkaç tane e, saksımıza böyle birkaç tanesini e, ekiyoruz ve ektiğimiz zaman tabii orada ayrıyeten bizim de bir dolu dolu gene bir saksımız daha elde etmiş oluyoruz yılbaşı çiçeği. Bunları böyle yaparsanız bu uygulamaları hem seneye daha güzel açıyor hem bu koparttığımız yerlerden arkadaşlar filizler veriyor. Şunu da şöyle koparayım, bunu da alayım arkadaşlar. Şurada mesela bak, şunu da şuradan kopartıp şöyle şunu koparttık. Şunu da şuradan alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu daha iyi filiz vermesi için ben bunları yapıyorum. Daha güzel sürgünler verecek.
Şunu da alıyorum. Şöyle döndürerek kopartıyorum. Ne oldu? Elimizde. Sizlere şöyle göstereyim tek elle. Tek şöyle şimdilik iki tane mesela kopardım ben. Bunu dediğim gibi ben şimdi biz küçük bir saksıya ekeceğim. Şuraya kadar bunları. Dediğim gibi hem başka saksıda bir tane daha yılbaşı çiçeğimiz olacak. Hem bu görmüş olduğunuz yılbaşı çiçeğimiz seneye hem daha güzel sürgün vererek hem de daha güzel açmış olacak. Bunları mutlaka mutlaka uygulay-, uygul-, uygulayalım arkadaşlar. Dilim de dönmedi. Şöyle sadece yap, yapmak istediğimiz şey çok basit. Böyle uçlarındakilerini koparttığımız zaman o koparttığımız uçtan şöyle şunları alıyoruz arkadaşlar. Döndürerek. Şuradan şunu da alayım. Yani, e, çiçeği açıp geçmiş olanların şöyle şunu da aldım. Dediğim gibi dolu dolu bir tane daha ben bir saksı elde etmiş olacağım. Yani bu yılbaşı çiçeğimize bakarken bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bir de size şuna değineyim arkadaşlar. Toprağını mesela e, e, nasıl diyeyim ben size? Her gün değil, e, on günde bir, on beş günde bir kabartırsanız kökleri daha güzel hava alır. Kökleri daha güzel hava alması ne demektir? Bitkimizin daha güzel gelişimi demektir. Buna da çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Yani bitkimizin köklerini muhakkak muhakkak bir çubuk yardımıyla olabilir, bir metal şeyle olabilir, parmağınızla olabilir. Mutlaka mutlaka toprağını, toprağını kabartalım derim. Şunu da alıyorum. Baya baya aldım. Çok güzel bir saksı daha elde etmiş olacağım. İnşallah seneye onu da sizlerle paylaşacağım. Bir de ben size hep bahsediyorum. Böyle çiçek, e, bol çiçek vermesi için bunları yapmamı, yapmaya özen gösterelim. Ve bir de toprağı, e, şimdi çiçekli ki daha çok suya ihtiyacı vardı. Daha çok suluyorduk. Ama şimdi bunun çiçekleri geçtiği zaman toprağı tam kurumadan kesinlikle sulama, sulama yapmayalım. Çünkü bu kaktüs sukulent türü arkadaşlar fazla suya ihtiyaç duymaz. Yani bakıma da öyle fazla ihtiyaç duymuyor. Bunu mutlaka mutlaka ne kadar serin yerde bakarsak bir o kadar daha çiçeklenir ve çiçekleri daha üstünde kalır. Bir de yerini değiştirmeyi hiç sevmiyor arkadaşlar. Ona da çok çok özen gösterelim. Dediğim gibi mutlaka mutlaka şöyle açmış olduğu, mesela şurada açıp böyle geçmiş olan çiçeklerini mutlaka toparlayalım arkadaşlar. Şöyle. Buradan şimdi bu, bunu aldığım zaman şuradan daha güzel filiz verecek ve da o verdiği filizler seneye daha da güzel açacak. Daha bol çiçekli olması için bunları size tavsiye ediyorum. Ben her sene böyle yaparım. Bu bilgiyi de dedim sizlerle paylaşayım.
Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde açtı. Artık güzelliğim geçmek üzere. Suyu pek sevmiyor. Bir de dış mekanda böyle e, hava akımına maruz kalan yerde olmaması gerekiyor. Bu benim kapalı balkonumda bakıyorum ben bunu. Bir de açık balkonumda olan var. O daha böyle hava, hava akımına maruz kaldığı için o güzelliğim pek açmadı. Bu daha güzel açıyor. Yani e, bulunduğu ortam böyle hava akımına maruz kalmasın. Bol aydınlık, e, kışın güneş alabilir ama yazın güneş almayan serin bir yerde olursa daha da güzel olur. Bir de mutlaka mutlaka demlediğimiz çaydan kalan çaydan verelim. Çayı da çok seviyor. Dediğim gibi e, çayda, çayın içinde de danen, e, tanen teknik asit olduğu için dilim de pek dönmüyor, kusura bakmayın. Çok çok faydalı. Buna ve paskalya çiçeğime çok veriyorum. Çok da faydasını görüyorum. İnşallah sizler de görürsünüz. Toprağında ne toprağı arkadaşlar? Kaktüs sukulent toprağı kullanıyorum. Mesela kaktüs sukulent toprağı bulamayanlar salon bitkileri için olan e, topraktan da kullanabilir. Bir de şuna değineyim aklıma gelmişken. Mesela şimdi e, ilkbahar geliyor ve de sonbaharda biz buna gübreleme yapabiliriz. Ben yapacağım da. Ama diğer aylarda yapmayalım. Çünkü bitkimiz nasıl diyeyim dinlenme halinde olduğu için gerek duymuyoruz. Ama ilkbahar ve sonbahar ayında gübrelemeye, e, vitamine çok ihtiyaç duyarlar. Sıvı solucan gübresi olabilir, sıvı bitki besini olabilir. Bunlarla destekleyelim bitkimizi. Ben buna ne yapacağım arkadaşlar? E, büyükbaş hayvan gübresini sulandır, sulandırarak verebiliriz. Mesela nasıl diyeyim? E, güvercin gübresi çok çok faydalı. Onun ben çok faydasını gördüm ama çok çok az olması gerekiyor. Nasıl diyeyim sizlere? E, beş litre bir suyun içine bir yemek kaşığı kadar gübre karıştırarak onu içinde on beş gün falan beklettikten sonra bitkilerimizi yarım çay bardağı, fazla vermeyelim. Yarım çay bardağı verebiliriz. Kesinlikle kesinlikle fazla vermeyelim ve o gübreli sudan verir ki yapraklarına değdirmemeye özen gösterelim arkadaşlar. Yani yaprağına gelmeden saksımızın etrafına yavaş yavaş böyle her tarafına gelmek üzere öyle e, gübresini verebiliriz. Buna da çok dikkat edelim ki bitkimiz bir o kadar daha güzel olur, daha güzel gelişir. Şimdi tam zamanı artık zaten dediğim gibi ilkbaharın gelmesiyle.
Gübrelerini ilkbahar ve sonbahar aylarında verirsek bir o kadar daha güzel olur. Yani mutlaka mutlaka bu uygulamayı yapın arkadaşlar. Sizin de yılbaşınızın çiçe-, e, yılbaşı çiçeğinizin çiçekleri geçtiyse hemen toplayın geçmiş çiçeklerinizi ve oradaki şöyle şunun mesela ucunda vardı farz edelim diyelim. Şunu şuradan hemen kopartın arkadaşlar. Bu buradan hem daha güzel filiz verecek seneye, sürgünler verecek ve daha da güzel açacak bol bol. Yani benim bu çiçeğimin bol çiçekli olmasının sırrı da budur. Bunu da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Aklıma gelmeyen bir şey olduysa yorumlardan sorabilirsiniz. Buna da değinmedi, değinmediniz diyerekten. Bazen böyle konuşurken her şey aklıma gelmiyor. Sonradan izlerken diyorum ki ay ben bunu burada neden dememişim diyerekten. Yani sizlerin aklınıza gelen sorularınız varsa yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Bu nasıl oluyor yani bunu, bunu da dememiştiniz diyerekten çok memnun olurum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.